Moskova'da üniversiteye giderken bir pansiyonda kalıyordum. O kadınlardan, o zavallı kadınlardan birinin pansiyonuydu. Polonyalıydı. Ona Terez derlerdi. Baltayla yontulmuş gibi bir yüzü, dev gibi bir bedeni vardı. Kadın değil sanki pehlivan. Bakışları, yürüyüşü, kalın ve boğuk sesi beni korkuturdu. Tavan arasında kalıyordum. Onun odası da tam karşıdaydı. Çıkıp girerken onu görmeyeyim diye daima kapıyı kapalı tutardım. Ara sıra ya merdivende ya da avluda karşılaşırdık. Arsız arsız, yılışık yılışık sırıtırdı. Hele sarhoşken. Evet, onu birkaç kere kafası iyi haldeyken de gördüm. Bana, "Mektepli bey, nasılsın bakalım" der, sonra da kaba kaba bir arabacı gibi gülerdi. Evi aslında çoktan değiştirmeliydim ya. Ne yapayım, semti iyiydi, cadde üzerindeydi. Üstelik ucuzdu da. Bir sabah hiç beklemediğim bir saatte kapım açıldı. Eşikte onu gördüm. Mektepli bey, nasılsın bakalım? Ne istiyorsun? Ben mi? Hiç. Bir ricam var da. Yüzüne hiç yakışmayan o yalvaran ifade ve müstehcen sesiyle karşımdaki kadının benden ne isteyebileceğini düşünüyordum. Yoksa, hayır hayır, yüz vermemeli. Memlekete bir mektup yazdıracaktım. Öyle mi? Ha, baş belası baş. Uzandığım yerden doğruldum, kalktım masanın başına geçtim. Peki güzel, şu tarafa geç, otur da söyle. Kime yazılacak bu mektup? Boles'e. Ne yazacağız bakalım? Durun. Deyin ki, canım Boles'im, ciğerimin köşesi Boles, Boles'cim, beni unuttun mu? Senin mini mini kumrun. Vay canına, mini mini kumruya bak. Boy bir 75, yumruklar kocaman, surat tencere dibi gibi. Bu ne? Kumru mu? Bu Boles kim? Nişanlım. Ne diyorsun, nişanlım mı? Ne var? Benim de nişanlım olamaz mı? Ben de bir kız değil miyim? Evet, kızım ben. Nişanlı bir kız. Ne var bunda? Ne diyeyim? Tabii tabii. Devam edelim. Peki ne zaman nişanlandınız? 6 ay önce. Öhö, öhö. Ama şaka bir yana öylesine içten, öylesine samimi görünüyordu ki. Eğer Terez, Terez olmasaydı o meşhur Boles'in yerinde olmayı gerçekten isterdim. Teşekkür ederek gitti. O günden sonra onu tam 15 gün görmedim. 15 gün sonra yağmurlu, berbat bir akşamüstü yeniden çıka geldi. Ne var? Bir mektup yazdıracaktım da. Boles'e mi? Yok yok, Boles'ten. Ne dedin? Ben mi? Hiç. Yanlış söyledim. Aşağıdaki kızlardan birine. Hani onun da nişanlısı var da. Kızcağızı avutmak için, siz anlarsınız ya, ona da Terez derler. Benim gibi, yüzüne dik dik baktım. Elleri titriyordu. Ne oluyordu bu kadına böyle? Bana bak, ben oyunu çözdüm. Bunların hepsi uydurma. Ne Boles var ne de bir başkası. Niyetin başka ama. Hadi yürü, başka kapıya. Ürktü. Kendini kaybeder gibi oldu. Bir şey söylemek istiyordu, söylemedi. Elini belirsiz bir işaretle salladı ve çıktı gitti.
Kapısını hızla kapattığını duydum. Yaptığıma biraz pişman oldum. Elin garibini kırmanın ne anlamı vardı? Odasına gittim. Dirseklerini masaya dayamış, başını ellerinin arasına almıştı. Bana bakar mısın? Yerinden fırladı. Gözleri tuhaf tuhaf parlıyordu. Ellerini omuzuma koydu. Ne var, ne oldu? Ha işte böyle. Boles yok. Hepsi masal. Boles, Terez, hiçbiri yok. Yalnız ben varım. Bunun sana zararı var mı? Hayır, yok. Peki ama Terez de mi yok? Dikkatle baktım. Hangimiz deliydi, o mu ben mi? Eğer Boles'e mektup yazmak bu kadar zorsa işte önceki yazdığınız, alın onu. Al diyorum. Evet, bendim o mektubu yazan. Göndermemişti. Terez, bu nasıl iş? Niye göndermedin mektubu? Hangi mektubu? Boles'in mektubunu. Sana Boles yok demedim mi? Kime göndereyim? Benimle dalga mı geçiyordu bu kadın? Boles'in yokluğu ne fena bir şeydi. Evet, evet, işte böyle söylüyordu. Kollarını açarak Boles'in niçin olmadığını anlamıyormuş gibi yapma der gibiydi. Bir tanecik olsa. Ben de başka kadınlar gibi değil miyim? Ben de kadın değil miyim? Benim de bir nişanlım olmasın mı? Boles'e mektup yazdırıyorum, başkalarına okutuyorum, kendim dinliyorum. Boles'ten Terez'e mektup yazdırıyorum, yine başkalarına okutuyorum, kendim dinliyorum. Benimkisi de bu işte. Gönül avutmak. O günden sonra bu iş bende arzuhalciliğe döndü. Haftada 2 defa düzenli olarak Terez'den Boles'e, Boles'ten Terez'e mektup yazdım. Ne dersiniz? Bunları dinlerken hüngür hüngür ağlıyordu.